Aa, parmaklarım. <laughs> Allah korusun.
Aman aman aman. Aman aman.
Arkadaşlar yemekler çoktan olurdu da.
Ha? Alt çekmecede.
Benim suçum yok. Yok kaşık yok. Yok efendim tava nerede?
Hemen efendim, hemen efendim.
Yok tencere nerede?
Aa, o ne demek? O ne...
Ümit abi mahvettiler karavanı.
Ümit abi yenisini iste.
Altın kapıların kan oldu.
<laughs>
Ümit abi. <laughs> Haksız mıyım Barış, sen de bir şey söyle.
Haklısın yani.
Goy goy yapıyor.
Beni dışarı atınca ben ne yapabilirim ki? Nasıl yamaklık yapabilirim yani?
İki kişi diye çağırdılar beni. İki kişi yiyecek diye.
Ordu var.
Ordu doyurttular yani. Bilmiyorum. Sabahtan beri mutfaktayım arkadaşlar. Erdal işten kovuldun canım.
Bunlar mı?
İşte o.
Tamam efendim. Bunları vereceğim. Ama bizim kendi getirdiklerimiz vardı.
Oo, işine son verin bunun abi. Bunun olmaz bu iş.
Gencer'den Yürüyen Mutfaklara hoş geldiniz. Bugün ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Başka bir karavanımızda, farklı bir konukla farklı bir yemek yapacağız. Biliyorsunuz biz 8 ayrı karavanda aslında 8 farklı konukla 8 farklı yemek yapmak istiyoruz. Gene en ufak modellerimizden bir tanesinde Kitchenaid modelinde olacağız. Konuğumuzu çağıracağız. Konuğumuza malzemelerimizi tanıtacağız. Malzemelere bakarak ne yapacağını tahmin etmeye çalışacak. Akabinde mutfağa geçeceğiz. Yemeğimizi yapacağız. Şu an Nehir Kamping'deyiz. Buradaki yöneticileri çağıracağız ve onlara yemeği tatmalarını ve puanlamalarını isteyeceğiz. Akışımız bu şekilde olacak. Hoş geldiniz. Çok vakit kaybetmeden konuğumu sizin için çağırmak istiyorum.
Alkış yok, ben kendi kendime alkışlıyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz. Hoş geldiniz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Oturalım mı?
Oturalım.
Buyurun efendim. Konseptten bahsedeceğim.
Tamam.
Ürünlerimiz var. Bir yemek yapacağız. Beraber yapacağız. Bizim Kitchenaid modelimizde yapacağız.
Tamam.
Üç gözlü bir ocağımız var. Zaten rahat rahat geniş geniş yemeğimizi yapabiliriz. Bu arada yemeği sen yapacaksın. Yemekle alakalı bir tecrüben var mı? Yapar mısın? Eyvah. Konsepti tekrar ediyorum. Hızlı bir şekilde geçeceğim.
Tamam.
Yemeği tahmin etmeye çalışıyoruz. Yemeği tahmin ettikten sonra içeri geçip beraber yapacağız tabii ki de. Seni yalnız bırakmayacağım orada.
Tamam.
Beraber yemeğimizi yapacağız. Nehir Kamping'in sahiplerini çağırmak istedik bu sefer. Onlar kendileri bir yesinler, bir yorumlasınlar.
Tamam.
Nasıl yapmışız?
Nehir Kamping'in sahiplerini öldürmek istiyor. <laughs>
<laughs> Ben bu işi başarıyla yapacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Ve birden ona kadar bir puantaj var. Bizi puanlayacaklar. Sadece seni değil, beni de puanlamış olacak.
Ha tamam, beraber yanacağız.
Tabii yanarsak beraber.
Yanacaksak beraber. <laughs> Aynen.
Aynen öyle. Ürünlerimiz bunlar. Bu arada oyunun kuralı şu. Pes edebilirsin.
Aa.
Tamamen yemeği ben yapamıyorum kardeşim, al bu yemeği yap diyebilirsin. Ya da telefonda joker hakkını kullanabilirsin. Şu demek oluyor bu.
Hmm.
Fotoğrafını çekip bana burada bir yardım edin diyebilirsin. Ya da işte birini arayıp şey diyebilirsin. Ya kesinlikle en güzel, en iyi aranacak yer, adres.
Annemi arayabilir miyim? Tamam. Tamam, <laughs> annemi arayayım. Tamam.
Onun dışında benden yardım isteyebilirsin ki keza ben zaten yardım ediyor olacağım ama ocakta, hani ocakta senin olmanı istiyorum ama ocağa ben geçmeyeyim, al hadi buradan sonra sen geç dersen ben de geçerim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Böyle 3 tane hakkımız var. Birden 10'a kadar da bir puantaj var.
Tamam.
Yedikten sonra bizi puan.
Kazanırsak ne oluyor? Peki 10 puan verdiler. Karavan verecek misin?
10 puana karavan verilir.
Verilir. 10 puana.
Tamam.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Kıymalı yumurta olabilir mi?
<laughs> Kıymalı yumurta olabilir. Evet, bak, çünkü yumurta var, kıyma var. Evet. Bu arada şunu sana söyleyeyim.
Yumurta var.
İki şey yapacağız.
Hı.
Bir tanesi ana yemek gibi düşünebilirsin. Bir tanesi de yanına aperatif olarak düşünebilirsin.
Hı, tamam.
Burası aperatif bölümü, burası yemek bölümü.
Aperatif bölümü. Yani bu portakallı salatadır bu herhalde yani. Başka bir şey. Limon, portakal, soğan.
Haklısın. Şu an bunu bulamazsın. Çünkü bir şey unutmuşuz biz koymayı.
Ya işte böyle de yakalanırsın işte ya.
Yani şimdi ben dedim ki ben düşünüyorum acaba bunu bulabilir miyim diye en önemli şeyi unutmuşuz.
Ne o?
Patates.
Ha, hardallı, ballı, portakallı bir patates salatası.
Bitti. Bu kadar.
Tamam.
Evet, burayı bulduk.
<laughs> Burada kazandım.
Burada kazandık.
Evet. Karavanın yarısı cepte.
<laughs> Karavanın yarısını aldık. Şimdi burası.
Evet, burası kıymalı yumurta olamaz dedik.
Evet.
Cemil olamaz <laughs> dedik.
Evet. Bu ne?
Pide, köfte.
Bu.
Köfteli pide.
Bu kadar.
Aa, tamam ya.
Bitmiştir.
Ben bunları zaten her gün yapıyorum.
Evet, çözdük. Pideli köfte yapıyoruz.
Tamam.
Ballı, hardallı patates yapıyoruz.
Tamam. Malzememiz bu kadar mı? Ne kadar cimrisiniz beyefendi.
Bunlar örnek.
Ha, bunlar örnek mi?
Bunlar örnek.
Tamam.
Buradaki herkesi doyuracağız. Hiç merak etme.
Ya buradaki herkesi doyuracağız deyip 50 gram kıymayla kıyma ama. <laughs>
<laughs> Ama yapacağımız yemeği anlamış olduk.
Anladık, evet.
Süper, harikasın bu arada.
<laughs> İnşallah yapabiliriz.
Günlük yemek yapıyor musun?
Ya dediğim gibi işte ben hani daha çok annemin deyimiyle antin kuntin <laughs> şeyler yapıyorum.
Karavan deneyimi falan bunları daha sonra soracağım içeri geçtiğimizde. Çünkü ilk defa sanırım karavan mutfağında yemek yapıyor olacaksın.
Yani biz setlerde karavana alışkınız ama orada mutfak yok.
Setlerde o başka. Ah, aynen.
Orada ayna var.
Orada ayna var. Fön makinesi var.
Burada mutfak var. Evet yani. Burada mutfak.
Burada burası yaşayabileceğimiz bir karavan.
Evet.
Yatağından, mutfağını, tuvaletine kadar her şeyi normal bir standart yaşamak için.
Evet.
Mutfağını kullanacağız. Kitchenaid modeli olması çok iyi. Büyük şans. Bedeit'te yaptık. Biraz daha dar bir Erkan Can yaptı mesela Bedeit'te. Çok dar bir mutfakta yaptı. Çok şanslısın. Kocaman bir mutfağın var.
<laughs> İyi güzel var.
Aynen. Burada güzel rahat rahat yemek yapabileceğimizi düşünüyorum.
Tamam süper. Hadi bakalım yaparız.
Tamam.
Yaparız yaparız. Yaparız.
Kalkalım, önlüklerimizi giyelim.
Tamam.
Sonra da geçelim içeri. Bunu ben giydirebilir miyim?
Tabii.
Konuklarıma ben giydirmeyi tercih ediyorum. Teşekkür ederim.
Tamam. Ya çok zayıf olduğum için bayağı bol oldu.
Halledeceğim. Bu arada süper.
Alacağım seni oğlum.
<laughs> Alacağım. Evet. Şimdi biz de
Çok güzel bir program. Yani yüksek puan alanlara <laughs> karavan hediye ediyorlar.
o zaman biz içeri geçiyoruz.
Görev beni bekler. Şöyle hop. <laughs> Yardımcı jokerimle geldim. Çünkü planlarımı kurdum.
Ben dahil oluyor muyum?
Tabii ki oluyorsun. Sen benim yabağımsın.
Tamam efendim. Buyurun hemen.
Patatesleri falan soy çocuğum.
Tamam.
Salatayı yaparken bana yardım etmen gerekiyor.
Ben salatayı çok hızlı bir şekilde sana yardımcı olacak şekilde ayarlayacağım.
Tamam, sana güveniyorum.
Anlaştık.
Beni mahcup etme.
Tamam.
Sonunda çünkü karavan kazanacağım biliyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
O zaman ben biraz ellerimi yıkamak istiyorum öncelikle.
Tamam. Patates bende, doğru mu?
Patates sende.
Tamam. O zaman haşlıyorum.
Tamam, haşla. Haşlamadan önce patatesleri yıka çocuğum.
Tamam, anlaştık.
<laughs> Onlar benim çok hassas noktalarım.
Patates.
Patato. Evet, yıkadım ellerimi.
Potato.
Kıyma.
Gluten kullanmıyor.
Kullanmıyorum. Bir hassasiyetim yok ama kullanmıyorum.
Okey.
Onun için yanımda şöyle göstereyim. Yulaf kepeği getirdim efendim. Daha lezzetli oluyor. Bana inanabilirsiniz. Ya Allah bismillah.
Sen bu işi biliyormuşsun. Beni mi kandırdın?
Ay.
Annem yapıyor falan dedin yemekleri.
Yok, annem yapıyor gerçi.
Ben yap.
Annemden gördüğüm kadarıyla şu anda tamamen görsel hafızamı kullanıyorum.
Harika.
Görsel hafızam çok iyidir. Ben görsel hafızayla ezberlerim tekstleri falan.
Bağlı.
Yani sahnede ya da sette böyle gözümle sayfa çeviririm.
Bana çok ilginç geliyor bu arada. Bana inanılmaz ilginç geliyor yaptığınız ezberler vesaire.
Allah'ım mahcup etme.
<laughs>
Çok büyük vaatlerle geldim. Ama
Fulden Hanım diyor ki bana patatesleri yıkamadan sakın koyma dedi. Özellikle uyardı beni.
evet.
Onun evet, hijyen önemli.
Hijyen önemli efendim.
Özellikle şeyleri var. Dikkat ettiği hususlar var.
Evet, çok dikkat ederim.
Onlara benim de dikkat etmemi istiyor.
Ay ben birazcık şöyle kalkacağım. <laughs> Güç istiyor çünkü. Efendim şöyle
Bu arada ortalama yaklaşık herhalde bir 10-15 kişiye falan yapacağız biz bu yemeği.
yaparız. Yaparız yani koskoca Fulden Şef.
Fulden Şef sahnede.
Yani.
Bizim karavanımız Kitchenaid bu arada. Yani bu karavan biraz daha aslında 4 metre ufak bir karavan ama mutfağı geniş.
Evet.
Daha önce bir karavanda zaten şey yapmadınız. Yani sizin setti.
Set. Yani böyle mutfaklı falan.
Doğaya çıkma vesaire falan öyle bir durumunuz yok, doğru mu?
Yok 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 yok, hiç olmadı yani. İlkimsiniz.
İlkiniz. Bizim biz de bu işi yapmadan önce doğa nedir bilmiyormuşuz. Onu fark ettik bu arada.
Ya benim doğa bilincim 40 yaşından sonra gelişti de zaten.
Bence seninle alakalı olduğunu düşünmüyorum bu arada. Toplum olarak zaten sonradan geliştiğini düşünüyorum. Yani genel olarak.
Ha, evet.
Evet, pandemiyle beraber bu biraz da eve kapandıktan sonra insanlar doğanın ne demek olduğunu fark ettiler. Bir tık daha.
Evet. Evet, değeri anlaşıldı diyebiliriz.
Değeri anlaşıldı. Aynen. Yemek nasıl gidiyor? Şimdi suyun kaynamasını bekliyorum. Su kaynadıktan sonra
Senin suyun kaynadı Erdal.
baby patatesleri içine atacağız. Bu piştikten sonra dışarı alıp hazırlamış olduğumuz sebzelerle birlikte karıştırıp portakal suyu, bal, hardal bunları karıştırıp bir sos oluşturacağız. Tuzu ve karabiberiyle beraber tabii ki de. Sonra üstüne ekleyeceğiz. Böyle bir de zeytin. Bunu böyle karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra servise hazır. Aslında bizim işimiz kısa ama buranın işini bilemiyorum.
Evet, nihayet bu da biraz oldu gibi. Yo, bitmek üzere.
Hayat şöyle bir şeydir. İnsanlar hep iddialarından vurulurlar. Hani anlattı ya, ben şöyle çok iyi yaparım, böyle çok iyi yemek yaparım. Ben de dedim ki hani elimden geleni yaparım.
Hiçbir şey yapamam dedi.
Bilal, şu Bilal'e bir döner misiniz oradan? Allah aşkına şunu bir çeker misiniz?
Aa merhaba, çekim mi çekiyorsunuz?
Çekim çekiyoruz.
<laughs>
Şimdi bu zaten çok dolduğu için ben şunu biraz şöyle...
Bunlar, bu arada ben bunun adını hala söylemiyorum. Yulaf yufkası desem olur mu buna? <laughs> Şey yufka ne ya?
Yulaf kepeği.
Yulaf unu. Sosumuzu aldık ya, döktük mü biter.
Tamam. Bunları yıkadık değil mi Erdal'cığım?
Kullandı. Bunu kullandı.
Yıkamadı galiba ya.
Yıkadım. Yıkadım, bunu kullandı.
Demin itiraf da etti biliyorsunuz. Ben direkt ağzıma atıyorum yeşillikleri diye.
Evet ama bunu atmadım çünkü senin...
Bizi yakma Erdal.
Hayır. Asla.
Bir şunu şöyle şöyle. Tamam, bence oldu.
Atalım bunu. Aynen oldu.
Tamam.
Buna domates sosumuzu dökeceğiz.
Evet.
Biberimizi koyacağız.
Yani bir acı değildir inşallah bunlar.
Bence yeterli. Değil. Özellikle acı olmamasına dikkat edelim. Bunu da hemen 4 olsun. 4 yapalım orayı. Bu da bayağı bir oldu gibi ya biz bunu beklerken. Biliriz.
Şunlar nasıl acı acı duruyor bakar mısın?
Evet, onlar acı acı duruyor.
<gasps> Onları Bilal'e yedirelim.
Yedirelim.
Evet.
Çok acı.
Çok acı. Asla yenmez yani.
<laughs> Eyvah.
Hayat kadar acı.
Tamam boş ver. Bilal'e yedireceğiz zaten.
<laughs> Aynen.
Sorun yok.
Hayat kadar acı yemin ederim. Yeşil biberler acı olduğu için çıkarttık. Çünkü mide hassasiyetim var benim. Ve konuklarımızın arasında bir de küçük çocuk var. O yüzden yeşil biberlere veda ettik. Biraz şöyle domatesleri eziyorum. Ağza böyle kabuklu kabuklu gelmesin diye. Aslında kabuklarını soysaydık daha iyi olurdu ama bütün vitamini kabuklarında olduğu için tabii ki domatesi şey yapmadık, soymadık. Ya gerçekten çok konforluymuş ama bu şey karavan ya. Ben her zaman karavan olayına çok mesafeliydim. Yani ay orada yaşanır mı falan diyordum ama vallahi bir özenmedim değil. <laughs> Zaten programın sonunda karavanımda olacağı için. Bunlar alıştırma turları. Hak ettim, hak ettim bak. Gerçekten hak ettim. Sen orada goy goy yapıyorsun Erdal, ben burada. Evet, bu tamamdır.
Tabii ki de.
Sosumuz tamamdır. Nereye koyayım ben?
O zaman onu hemen ben alacağım senden.
Tamam.
Müsait bir noktaya.
İyicene şöyle eziyorum domatesleri. Domates.
Domates. Gösterelim.
Ah evet.
Ya bu sanat eserini de gösterelim.
Sanat eserimi tabii ki göstermek isterim.
Sanatçıdan sanat eseri çıkar zaten.
Yani başka ne beklenebilirdi ki?
Peki sanat sanat için midir, toplum için midir?
Sanat benim için. <laughs>
<laughs>
Açılışı yapıyorum.
Atalım, atalım.
Bak Jos, bak bak. Dışarısı karanlık, çiğ yer.
<laughs> Bence biz bu işi becerdik diye düşünüyorum. Limon kesmeye ihtiyacım var.
Tamam. Bir dakika.
Hardal, zeytinyağı koyacağım. Eğer bana zeytinyağını.
Karavanda kaşık falan yok.
Kaşığımızı hemen kaşığımızı verdim.
Kaşık yok, tencere yok. Beni yemek yapmaya çağırmışlar. Ben anlamadım. <laughs> Ah canım, teşekkürler. Bak soslu kaşığı da getirdi.
Çok güzel.
Soslu kaşığı getirdi ki yağ sıçrasın ben perişan olayım diye. Çünkü ele verdim. Dedim kaşıkları yok falan dedim ya. Çünkü anladı. Benim güçlü bir rakip olduğumu gördü. Dedi ki şimdi dedi ne karavanla kaptıracağız dedi.
Patatesleri artık ortadan ikiye kesip şu salata tabağına koyacağım.
Şöyle çevireceğim.
Üstüne de sosunu koyup harmanlayıp artık burası tamam diyebiliriz. İlk ürünümüz hazır. Patates salatası tabii daha karışmadı. Sosu üzerine döküldü. Alttaki diğer malzemeleri var ve üstte de patatesi. Şimdi biz bunu güzelce karıştırıyoruz. Buna tuz ve karabiber atacağız. Onu da şimdi içeriden getireceğim. Fulden Hanım şu an onlarla bir şeyler yapıyor. Bu arada çok patatesleri böyle kırmadan hafif hafif. İnanılmaz olacak. Kara buğday ekmeğinden pideyi vazgeçtik. Çünkü gluten olduğu için. Kara buğdayla devam ediyoruz. İçeride şöyle gösterelim.
Bakın ellerimle doğradım ben bu kara buğdayları. Şimdi biraz tavada ısıtacağız bunları ki. Arkadaşlar bir köftem düştü ve çok üzülürüm böyle şeylere. Dur. Bilal.
Efendim?
Gel tatlım, şunun tadına bir bak bakayım nasıl olmuş, beğendim.
Kesin bir şey vardır onda.
Yok.
He?
Yok.
Düşürdün mü lan?
Bu kadar hala içeride kalmasının sebebi en iyi olsun, çok güzel olsun, 10 puan alayım diye. Yoksa neden peki?
Neden peki? 10 puanı niye istiyorsun?
Karavan istiyor. Karavan istediği için. Ben hiç karışmayayım, sen kendin sun.
Lütfen.
Çünkü müthiş bir şey geliyor.
O kadar emek verdim. Çöktü, çöktürmem.
<laughs> Ben.
Arkadaşlar ellerimi bir dakika hemen geliyorum.
Altında kara buğday ekmeği var.
Ekmeği.
Pide yok. Üstünde İsveç köftesi var. Şimdi birazdan üstüne de sosumuzu dökecek.
Sosumuzu dökeceğiz.
Bilal, Miray, hadi gelin.
Evet, konuklarımızı çağıralım.
Bey.
Aa, efendim?
Buyurun, yemek hazır.
Geliyoruz. <laughs>
Gelin, hoşça kalın.
Karısı çıktı, ne yapayım ben yani <laughs>
Karısına şimdi yapamazdım, ayıp olur. <laughs> Pideli köfte diye yola çıktık ama kara buğdaylı İsveç usulü köfteye döndü.
İsveç döndü.
Daha sağlıklı bir form oldu yani.
Daha sağlıklı bir köfte oldu. Burada da patates salatamız oldu. Portakallı, ballı hardallı patates salatası. Gerçekten bir emek verdik. Bir ter döktük yani burada. Müthiş bir iş çıkardık.
Şimdi bakacağız, Bilal yiyecek, ona bir şey olmazsa diğer arkadaşlar hep beraber yiyeceğiz.
Deneme olarak burayı seçtik. Bir şey olursa ona göre hareket edeceğiz.
Ben nalları dikersem ekibe yedirmeyeceğim.
Ben Bilal abiye bir tane çatal rica edebilir miyim?
Evet, yaptığım iyilikleri unutma. Ona göre.
Bu poşetin içinde
Şurada beyefendi. Şimdi kendini yere atar, şov da yapar da
Yok
atar atar atar.
neyse.
yok yok.
Ama ben de derim ki lezzetinden bayıldı. Bak bak bak.
Ben de.
Ulan her türlü ekmeği yiyorsun.
<laughs>
Ha?
Kara buğday, kara buğday.
Benden de al. Benden al. Bak kara buğday Miray çok
Kara buğday.
Çünkü özel onu kavurdum.
beğeneceksin. Tabii.
Yaklaşık bir 15 dakika boyunca.
Ekmek özel değil.
Özel.
<laughs> Bir de salata bakalım.
Sen bunu ilk defa mı yaptın kız?
Evet.
Bizim eve gelsene.
<laughs> 10 puan aldık. Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Şimdi Bilal yedi, bir şey olmadı. Buyurun lütfen. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
<laughs> Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
Evet. Puan alıyoruz efendim.
Bu arada lütfen sizden rica ediyorum. Objektif olarak yorumlayalım.
Evet. Evet.
Beğenme oranınızı birden ona göre değerlendireceksiniz. Kartlarımız burada zaten. Kartınızı bize söylemenize gerek yok. Puanım bu deyip çıkartıp gösterebilirsiniz.
10 puan bekliyorum.
<laughs> Anlatalım mı ne yaptığımızı?
Buyurun. Anlatalım.
Pideli köfteyle yola çıkarak İsveç usulü köfte ve sos ve altına da ne yaptık?
Kara buğday ekmeği.
Kara buğday ekmeğiyle bir sağlıklı bir yemek yaptık.
Çok sağlıklı bir tabak yap.
Hocam çok güzel olmuş.
<laughs> Karavan gelsin.
Bütün hepsini yiyip ekibe bırakmıyormuşuz.
Kardeşim, niye yönlendirme yapıyorsun?
Düşünün, bir kendi aranızda bir tartışın. Ona göre puanlarınızı mikrofona verebilirsiniz.
Sen niye yönlendirme yapıyorsun?
9, ben 10 vermek istedim aslında. Ortalamayı alarak şu arkadaşların yüzünden 9'a düştü.
Hakkaniyet çünkü.
Sebebini hemen söyleyebilirim. Köfte gerçekten güzeldi.
Evet.
Sosu da harika. Ekmeğin üzerinde 10 numara gitti. Salatayı yedim.
Ha.
Karışımlar çok güzel birbirini tutmuş.
Evet.
Çok basit bir şey az kalmış. Tuzu yoktu.
Ha, demek ki suç benim değil arkadaşlar. Salatayı bu arkadaş yaptı, köfteyi ben yaptım. 10 o zaman.
Tebrikler, tebrikler.
Köfte 10 mu o zaman? Tamam 10
Ben
Köfte 10.
bitti.
kaç tane yedim
Ben
Bitti.
bilmiyorum.
Tebrik ediyorum.
Bitti.
Tebrik ediyorum.
Ha ya.
köfteyi beğendim.
Tebrik ediyorum.
Özellikle eksik malzeme koymuş puanım düşsün diye.
Hata bende.
Salata çok güzel olmuş. Yani tam benlik bir şey.
Ama ben 10 aldım canım, bozamayacaksın. <laughs>
Ama köfte biraz böyle susuz, böyle sosu biraz az olmuş sanki.
Neyse 2 10 bir 9 olunca 10 oluyor zaten.
Evet.
Tabii ki de sen zaten onu aldın. Ben bunu biliyorum.
Ellerinize sağlık.
Tebrik ederim. Şimdi lütfen ekibin tamamını alabilir miyiz?
Gelin arkadaşlar.
Bugün Kitchenaid modelinde Fulden Akyürek'te çok güzel bir yemek yaptık.
Salatanız var mı? Yiyin. Bence çok güzel olmuş. Yok. İşte Bedi Bey'leyim.
Çok keyifli vakit geçirdik.
Kantin sahibi. Sahibi işletme.
Şimdi müsaadeniz olursa hep beraber, ekiple beraber yemek yemek istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki programda esen kalın.
Sapık.
You did the check, come on.